Şimdi bakın diyor ki yarıçapı R olan yalıtkan bir küre üzerinde yük yoğunluğu kürenin merkezinden R mesafesine bağlı olarak rho eşittir rho 0 r kare bölü r kare olarak verilmiş. Yarıçapı R'ymiş zaten olup küre merkezinde r uzaklıkta elektriksel alanın radyal yöndeki büyüklüğünü bulun diyor. Hani elektrik alanı bulun diyor ilk başta. B şıkkında elektriksel potansiyeli bulun diyor ama bunları ben yaptım. Yani sürekli bunlarla ilgili hesaplamaları yaptığım için tekrar yapmıyorum. C şıkkında da şunu soruyorum. Kürenin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerji nedir? Şimdi potansiyel enerjinin formülü arkadaşlar potansiyel enerjinin formülü, şunu biraz küçülteyim. Bakın rho'yu bana değişken vermiş, elektriksel potansiyeli. Çünkü A ve B şıkkını yapmıyorum. Çünkü bu şuna benzer bir soru zaten çözdüm. C şıkkında elektriksel potansiyel enerjinin formülü 1 bölü 2 epsilon 0 E kare dV ile verir. Burada dV volümdür, E kare. Peki size bir şunu soracağım. Yarıçapı R olan, pardon yarıçapı büyük R ama yük yoğunluğu bu olan bir küre düşünün. İçeride elektrik alan var. Peki dışarıda elektrik alan var mıdır yok mudur sizce? Yani direkt pat diye sıfır diyebiliyor muyum dışarıdaki elektrik alana? Bir defa sıfır çıkar mı? Şöyle bir rho'dan çıkacak elektrik alan dışarıda sıfır çıkar mı? Sadece soru. Çıkar mı? Bakın böyle bir rho varsa elimde bunun hiçbir şekilde çıkmaz değil mi? Elektrik alan sıfır. İçeride de sıfır çıkmaz, dışarıda da sıfır çıkmaz. Doğru mudur? Şimdi eğer elektriksel potansiyel enerji hesaplayacaksanız ve E kare dV formülüne gidiyorsanız bu size şunu söyler. Kürenin içinde ayrı hesaplayacaksın, dışında ayrı hesaplayacaksın demek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bu sonsuz, sıfırdan sonsuza giden bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bu sıfırdan sonsuza giden bir şey. O yüzden hani toplam elektriksel potansiyeli hesaplamak için bütün evrendekini düşünmek zorundasınız. Bu size bunu söylüyor. Kürenin içinde bir elektrik alanı hesaplayacaksınız. İç hacimle çarpıp bir enerji bulacaksınız. Bir de dışarıdaki elektrik alanı hesaplayıp onun karesini alıp dış hacim, yani sıfırdan R'a, R'dan sonsuza iki tane integral kullanacağız. Anlatabiliyor muyum? Çünkü elektrik alan içeride de var, dışarıda da var. O yüzden elektriksel enerjiyi hem içeride hesaplayacaksınız elektrik alanı hem de R büyük R'den, kürenin yarıçapından büyük durumlar için hesaplayacaksınız. Bu biraz zor bir iş. Bunu nasıl hesaplayabilirim diye düşündüm. Aslında bir de elimde şöyle bir formül var. Work eşittir U, o da eşittir VdQ. Peki ben bir soru soracağım. Burada hiçbir şey bilmeye bile gerek yok. Ben size bir soru soracağım burada. Şunu bana söyleyin. VdQ formülünü kullansam dQ dışarıda var mıdır? Bakın dQ denen bir şey kürenin dışında var mıdır? Yani kürenin dışında yük var mıdır?
Bakın kürenin dışında bak yük yok, doğru mudur?
Yok.
Peki VdQ sadece nerede çalışır? Kürenin içinde. Anlatabiliyor muyum? Ne demek istediğimi? VdQ formülü sadece kürenin içinde çalışır. Ama E kare dV formülünden enerji bulmaya kalkarsak hem kürenin içinde bulacağım hem dışarıda. Çünkü elektriksel alan hem içeride hem dışarıda vardır. O yüzden sıfırdan küçük, sıfırdan büyük R, büyük R'den sonsuza iki ayrı integral hesaplayacağım ki hesaplayabilirsiniz ve aynısı çıkacağını görürsünüz. Şimdi bana şunu söyleyin. Ama VdQ dediğim zaman dQ dışarıda olmadığı için bu, bakın bu integral bütün evrende hesap yapmanızı ister. Şu integral sadece kürenin içinde. Şunda iki integral yapmam gerekirken burada tek integrali kurtaracağım. Anlatabiliyor muyum o sorunun güzelliğini? VdQ diyorum. Bakın elimde bir küre var. Kürenin içinde bir kabuk seçtim. Şöyle bir thickness, dr kalınlığında bir kabuk seçtim. Bu da bir küre mi? Küçük r yarıçapında bir küre. Bu kürenin tam yüzeyinde, şu kürenin tam, tam yüzeyinde elektriksel potansiyel nedir? Bakın VdQ. V'ye hesaplayacağım, sonra dQ üzerine integre edeceğim. Şu kürenin, şu sarı bölgenin tam üzerinde elektriksel potansiyel nedir? Kürenin yüzeyinde potansiyel neydi? KQ bölü R değil miydi? KQ bölü R. O zaman bu da bir küre, küçük bir küre. Bunun üzerindeki potansiyel nedir? Yine KQ bölü R. Potansiyeli yazıyorum bakın. U eşittir VdQ. Bunu hesaplamak daha kolay. Burada tek integral yapacaksınız. Ama burada iki ayrı. 0 büyük R, büyük R sonsuz. VdQ ile hesaplayacağım. Okey. VdQ hesabını yapabileceğimi biliyorum. Şu bakın şu sarı thickness'ın üzerindeki elektriksel potansiyel nedir? Q of R bölü 4 pi epsilon 0 R. Anlatabiliyor muyum? 4 pi epsilon 0 R. QR bölü 4 pi epsilon 0 R. Niye? Çünkü şuradaki yük miktarı Q of R. Elektriksel potansiyeli şurada biliyorum bakın. Tam bu kürenin, iç kürenin yüzeyinde elektriksel potansiyeli biliyorum. QR bölü 4 pi epsilon 0 R. Tam yüzeyinde, şu sarı noktanın yüzeyinde. Sarı şeyin, thickness'ın yüzeyinde. Çünkü kürenin yüzeyinde elektriksel potansiyel KQ bölü R'dir. Ama Q toplam Q değil, içindeki yük miktarı. Okey, bunu yazdık. Q of R'ı nasıl bulacağım? Q of R içerideki yük miktarı rho çarpı dV ile verilir. Rho çarpı dV ile verilir. İçerideki yük miktarı. Rho'yu buradan biliyorum. Rho'yu integre edeceğim. Nereden nereye edeceğim? Sıfırdan küçük R'ye edeceğim. Çünkü şu içerideki yük miktarını arıyorum. Şuradan Q of R'ı bulurum. Benim ihtiyacım olan şey Q of R. Q of R eşittir Rho çarpı dV. Rho'yu nasıl yazacağım? Rho çarpı dV, Rho çarpı 4 pi R kare dr. 4 pi dışarı çıkalım. 4 pi rho 0 bölü r kare. Sıfırdan küçük R'ye gittiğim için Şuradaki yeri şeyi koydum yerine. Şunu 4 pi r kare dr'la çarptım. R 4 pi rho bölü 4 pi rho 0 bölü r kareyi dışarı çıkardım. İçeride r kare var. R kare de integralden geliyor. R üzeri 4 dr ama sıfırdan küçük r'ye gidecek. Sıfırdan küçük r'ye gidecek. Buradan Q of R'ı rho 0 4 pi bölü 5 r kare küçük r üzeri 5 buldum. Bakın şunun tam yüzeyinde potansiyelin ne olduğunu yazıyorum. Çünkü VdQ integralini alacağım. O tek integralle beni kurtarıyor. Dışarıda yok. Tam şunun yüzeyinde potansiyel KQ bölü R'dir. Küçük R. Q'da Q of R olarak yazdım. Q of R'ı da sıfırdan küçük R'ye rho'yu integre ettim. Rho 0 küçük R kare bölü büyük R kareydi. Bu 4 pi r kare çarpınca R üzeri 4 geldi gördüğünüz gibi. Sıfırdan küçük R'ye integre ediyorum. Q of R eşittir 4 pi rho 0 bölü 5 R kare R üzeri 5. Şimdi dQ ne? dQ eşittir rho çarpı dV. Rho çarpı dV. Tamam, ben integral almam gerektiğini zaten biliyorum. Bakın dQ'yu biliyorum. Rho çarpı şu kısım rho, şu kısım dV. Benim ihtiyacım olan şey ne? V of R dQ. V'yi biliyorum. Q of R'ı da buldum. Onunla dQ'yu çarpacağım ve integre edeceğim. Bakın dQ'dan R üzeri 4 geldi. Buradan R üzeri 5 geldi. R üzeri 9. Buradan 1 bölü R geldi. R üzeri 8. Ve komple kürenin bütün içindeki enerjiyi hesaplamak için de sıfırdan büyük R'ye götürdüm. Eşit 4 pi rho 0 kare bölü 5 epsilon 0 R üzeri 4 sıfırdan büyük R'ye R üzeri 8 diğer. Buradan da R üzeri 9 bölü 9 gelir. 5 kere 9 45. Buradan U eşittir 4 pi rho 0 kare 45 epsilon 0 R üzeri 5 çıktı. Şimdi tekrar gidelim sorumuza. Tekrar gidelim sorumuza. Bakın enerjiyi bir ya E kare dV'den hesaplayabilirim ama E kare elektrik alanı içeride ve kürenin içinde ve dışında olduğu için iki ayrı integral hesaplayacağım. Biri sıfırdan büyük R'ye, biri büyük R'den sonsuza, iki ayrı E iç ve E dışı bulmalıyım. Zaten bu A ve B şıklarında elektriksel alanı elektriksel potansiyeli boşuna sormuyor. Yani içeride ve dışarıda elektrik alan bulun. İçeride ve dışarıda integral alın. Enerjiyi bulun diyor. Yani şu kürenin yaratacağı elektrik alan R yani sonsuza gidene kadar evreni etkiler demek bu. Ama eğer enerjiyi VdQ ile hesaplarsam dQ sadece içeride olduğu için bir tek integral almam yeterli. Okey. Şimdi ben VdQ bakın şuradan bir dr kalınlığında bir tane küre seçtim. O kürenin tam yüzeyinde potansiyel KQ of R bölü R.
Potansiyeli yazdım. Potansiyeli yazdım. Potansiyelin içinde QR var. Bir de dQ ile çarpıp integre edeceğim. Q of R'ı nasıl bulacağım? Rho çarpı dV'dir. Ama içerideki yük miktarını aradığıma göre sıfırdan küçük R'ye götüreceğim. Rho'yu biliyorum. Rho 0 küçük R kare bölü büyük R kare diye. Onu integre ettim 4 pi r kare dr'la. Bu bana Q of R'ı verdi. Sıfırdan küçük R'ye. Q of R'ı biliyorum. dQ ne? Rho çarpı dV. Oradan da bu geldi. Q of R'ı hesapladım. Potansiyelde yerine yazdım. dQ de yerine yazdım. Toplam integral aldığımda Q of R'dan R üzeri 5 geldi. dQ'dan R üzeri 4 geldi. R üzeri 9. Bir de 1 bölü R'la sadeleştiriyorum şuradan baktığınız gibi. R üzeri 8. Hepsini birlikte çarptım. Q of R'ı yazdım. dQ ile de çarptım. Hepsini çarpınca da integre ettiğim zaman U eşittir. 4 pi rho 0 kare bölü 5 epsilon 0 R üzeri 4. Sıfırdan büyük R'ye R üzeri 8 dr. Buradan da eşittir. 4 pi rho 0 kare bölü 45 epsilon 0 R üzeri 5 geldi. Yani bu elektriksel potansiyel enerjisi. Bakın bir formülde sadece içerideki formülü kullanarak hesapladım. Şurada dediğim gibi iç ve dış elektrik alanı bulup bütün sıfırdan büyük R'ye, büyük R'den sonsuza kadar hesaplamanız gerekli potansiyel gibi. Ama VDQ, dQ sadece içeride olduğu için direkt içerideki integralle hallettim. Herhangi bir sorun olan var mı? Elektriksel potansiyelle ilgili herhangi bir sorun olan var mı?
Ama potansiyel enerji burada küreden uzaklığımıza bağlı değil yani, değil mi?
Evet. Yok. Potansiyel bak, kürenin toplam potansiyel enerjisi sabittir. Küre bak senin kafan bak sen potansiyele gidiyorsun. Ben sana toplam potansiyel kürenin bak burada sorduğu şey şu. Şöyle bakarsak. Şöyle gidelim. Bu sana sorduğu şey şu. Bak. Kürenin sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjisi nedir diyor bak. Sahip olduğu elektriksel potansiyel enerjisi nedir? Bu rho'dan kaynaklanan diyor. Anlaştık mı? O enerji sabittir. Rho değişirse değişir. Anlatabiliyor muyum? Ama sabittir. Mesela rho'su sabit olan şey rho mesela rho'su sadece rho olan uniform olan şey kürenin potansiyel enerjisi de K 3KQ kare bölü 5R'dir. Anlaştık mı? Sabittir. Bu elektriksel potansiyel belli bir yerdeki referanstaki potansiyeli sormuyor. Kürenin sahip olduğu toplam potansiyel enerjiyi soruyor. Yani sabit bir şey. Anlaştık mı? Demek istedim.
Anladım, teşekkürler.
Peki var mı başka sorumuz? Soran yoksa son sorumuza geçiyoruz. Merak etmeyin arkadaşlar. Elimde bir dipol var. Bakın Q ve eksi Q var. Burada sınavda dipol geldi mi?
Bazı arkadaşlar İbrahim Hoca çok dipolle şey yapıyor, acaba sorar mı diye bir düşündüler. Geldi mi sınavda dipol?
Yok, gelmedi.
Gelmedi. Sorular kolay mıydı peki?
Yani kolaydı bence. İlk örnekler gibi yapmışlar.
Evet, yani bizim PS'le benzerse okey. Gerisinin önemi yok. Şimdi bakın bir tane elimde dipol. Yani dipol, bak dipol demek iki zıt yük arasında belli bir mesafe varsa buna dipol deniyor. İşte Q var, eksi Q var. Arada mesafe işte AA olsun, yani 2A olsun vesaire. Buna bakacağız. Belli bir R var. Bu arada R çok büyük. Şurada bir yerde potansiyelini bulacağız. Sonra orada elektrik alanını bulacağız vesaire. Bakın şekli çizdim. Q eksi Q. Belli bir teta açısı yazdım buraya. R arada kalan şu. Bu Q'nun şuradaki P noktasına çizdiğim vektörü R plus dedim. Şu eksi Q'yu R minus dedim. Şu R da orijinden geçen şey P noktasına. Şimdi R çok büyük. R şunun L demişiz pardon burada ama eksi L, yani L toplam uzunluk, burası L bölü 2, burası L bölü 2. Şimdi ve VP eşittir KQ 1 bölü R plus eksi 1 bölü R minus. Bildiğiniz şunun elektriksel potansiyelini yazıyorum. Bunun elektriksel potansiyelini yazıyorum. Ama bu eksi Q olduğu için arada fark oluyor. Şimdi bunu şöyle yazabilirim. Payda eşitleyelim. R minus eksi R plus bölü R minus artı R minus çarpı R plus. Şimdi R, bakın şekli çizdim. Bu şey gibi, çift yarık deneyi gibi. R plus R minus. R plus ile R minus arasındaki mesafe gördüğünüz gibi R minus ile R plus arasındaki mesafe L cos theta'dır. Gördüğünüz gibi çift yarık deneyi çünkü yani çift yarık deneyi gibi. R çok büyükse bunlar paralel gidecek belli bir süreden sonra. Okey, tamam. Buradan şu aradaki şu mesafe L cos theta olduğunu görüyorsunuz zaten. R minus R plus L cos theta kadar büyükmüş. Şimdi o zaman <clears throat> şimdi şurada küçük bir hata yapmışım. O yüzden kusura bakmayın. Bakın dediğim gibi x x potansiyeli yazdım. R minus ile R plus arasındaki mesafe L cos theta'ydı. Onu zaten belirledim. Şimdi diyorum ki R çok büyük olduğu için R minus ile R plus yaklaşık R gibi davranırlar. R minus ile R plus yaklaşık R gibi davranırlar burada. O yüzden şuradaki potansiyel formülümü, şuradaki potansiyel R plus ile R minus yerine R'ları koyuyorum. R minus ile R plus arasındaki mesafenin L cos theta olduğunu biliyordum. Buraya L cos theta yazacağım. Buraya da R kare yazacağım. Çünkü R çok büyükse, R çok çok büyükse L'den R plus R minus yaklaşık R gibi davranır. Q çarpı L'ye de bakın Q çarpı L, bakın Q çarpı L, şöyle bakalım. Q çarpı aradaki mesafeye çarptığınız zaman Q çarpı L size dipol verir, P'yi verir. Yani zıt iki yük aynı boyuttaki zıt iki yük arasında bir uzaklık varsa Q çarpı o uzaklık size dipol demek oluyor.
Buradan V of P'yi K, Q, L cos theta bölü R kare buldum. Buradan Q, L'ye de direkt P dedim. O yüzden potansiyel eşittir KP cos theta bölü R kare çıktı. Şimdi tekrar buna bir geri dönelim. Bakın arkadaşlar, elimde bir dipol var. Elimde bir dipol var. Q eksi Q, arada belli bir mesafesi var. Q çarpı L bana dipolü verdi. Şu P noktasındaki potansiyeli buldum. KQ bölü R plus eksi KQ bölü R minus'tan buradan potansiyeli buldum. İşte payda eşitledim. R minus eksi R plus bölü R plus R minus çarpımı KQ ile. Bu bana potansiyeli verdi. R minus ile L plus arasındaki farkı biliyorsunuz. Çift yarık deneyi gibi. Şurası L cos theta olacak. R plus ile R minus arasındaki mesafe L cos theta. Zaten buradan görüyorsunuz R minus daha büyük. Onu da hesapladık. Buradan L cos theta. Ve diyorum ki R minus ile R plus, R çok büyükse, bakın şu R mesafesi aşırı büyük. Sonsuzda bir yerde belki de. O yüzden R plus R minus yaklaşık R gibi davranır diyorum. Q çarpı L'ye de P diyorum. Potansiyel K, bakın şöyle bir şeydi. Burası R kare pardon. Q L'ye de P dedim. Çünkü şu bakın şuraya R kare geldi buradan. İkisi aynı ve R eşit. R minus ile R plus farkına da L cos theta dedim. Q çarpı L de P'yi verdi. Bana direkt dipol KP cos theta bölü R kare geldi. İşte dipolü biliyorum. Dipolün P cos theta P dot R demek. Çünkü bakın P cos theta demek. Bakın P cos theta, şuraya gidelim. Şurası P'nin yüzeyi bakın. P'nin oku eksi Q'dan artı Q'ya gider. P Z yönünde. Bu da R yönünde. Aradaki açının cos theta'sı. Demek ki P ile R vektörünü dot product yapıyorum demek. P dot R eşittir P'nin büyüklüğü. R'ın R unit vektörünün büyüklüğü cos theta. R unit vektörünün büyüklüğü 1 ise P cos theta'yı P dot R vektör P dot R hat olarak yazabilirim. Burada bulmuştuk. P cos theta demek P dot R hat demek. Çünkü R vektörü ile P arasındaki açı cos theta, theta dot product'tan geldiği belli. O yüzden V of P'yi K P R hat bölü R kare olarak yazabiliyorum. Bakın P'yi gördüğünüz gibi şekli böyle çizdim. P eksi Q'dan artı Q'ya doğru gider. Aradaki gördüğünüz gibi R hat ile dot product'ı cos theta vereceği için buradan da cos theta gördüğüm için bunu böyle yazabiliyorum. Buradan potansiyeli böyle yazdığıma göre elektrik alanı nasıl yazacağım? Potansiyel bu. K'yı 1 bölü 4 pi epsilon 0 yaz. Elektrik alanda bakın hem burada R değişiyor hem theta değişiyor. O yüzden elektrik alanı şöyle yazıyorum. Eksi gradient V idi. Eksi R hat dV dr eksi R hat theta hat bölü R dV over d theta. Buradan elektrik bu gradient'ın tanımı. Buradan bunu da yazarsam elektrik potansiyeli türevini alıp elektrik alanı yazarsam elektrik alanı eşittir P bölü 4 pi epsilon 0 R küp 2 cos theta R hat artı sin theta theta hat olarak bulunur. Bunu da meşhur formül 3 P dot R hat R hat eksi P bölü 4 pi epsilon 0 R küp olarak yazabiliyorum. Peki bunu nasıl yazabiliyorum? Ona bakalım. Şunu nasıl yazabiliyorum? Şunu bakalım. Bu buna evriliyor mu? Bakın dipol bu yönde.
R hat de bu yönde. Şimdi R hat'in yönü bu. Theta hat'in yönü de tam dik. Şimdi P komponentlarını ayırıyorum. R hat yönündeki cos theta, theta hat yönü ama burası theta hat şu yönde olacak. Ama ben P'yi şöyle komponentlarını ayırdığım zaman eksi P sin theta hat. P'yi R hat ve theta hat olarak ayırdım. O zaman bakın 3P dot R hat. Dot R hat dediğimiz zaman dot product aldığıma göre şu R hat'ler yaşayacak. Şu theta hat gitti. Dışarıda R hat var. Buradan P cos theta geliyor. 3P cos theta R hat geliyor. Buradan bir de dikkat ederseniz P'yi çıkarıyorum en sonunda. 3P dot R, R hat eksi P yazdığım zaman da P de şuydu. Çıkarın. 3P cos theta R hat eksi P cos theta R hat artı P sin theta theta hat. Bunu da yazdığınız zaman 3P dot R, R hat eksi P de 2P cos theta R hat artı P sin theta theta hat olarak çıkıyor. O da zaten benim şu yukarıda yazdığımdı. Yani elektrik alanına bakın. Potansiyeli buldum. Elektrik alanı potansiyelin minus R dV over dr eksi theta hat bölü R dV over d theta yazıyorum. Elektrik alanını buluyorum. Şu dipolden kaynaklanan potansiyelden türev alarak elektrik alanı buluyorum. Onu da şöyle yazabilirim dedim. Sonra dipolümü gördüğünüz gibi şöyle bir yöndeydi dipol. Aynısını buraya çizdim. R hat ve theta hat'i belirledim. Dipolün R hat ve theta hat yönündeki iz düşümünü buldum. 3P dot R R hat 3P cos theta R hat demek. Buradan P'yi de çıkardığınız zaman şu P'yi de çıkarın. 2P cos theta R hat artı P sin theta theta hat olarak bulunuyor. O da şu formülü veriyor. Eğer fizik veya elektronik tarzı şeyler okuyacaksınız 4. sınıf dersinde dipolün yarattığı elektrik alanının böyle ve şöyle yazılabildiğini biraz daha küçüleyim. Dipolün yarattığı potansiyel bu. Elektrik alanı böyle veya böyle yazabileceğimi görürsünüz. Herhangi bir sorusu olan arkadaş var mı burada? Herhangi bir sorunuz var mı? Zaten benden başka iki kişi var. Evet arkadaşlar. Herhangi bir sorusu olan arkadaş var mı? Hocam ben burada şunu anlamadım dediğiniz bir şey var mı? Şimdi eğer yoksa arkadaşlar çözebileceğim başka bir şey yok. Zaten kapasitansa geçmedik. Ben kaydı durduracağım. Bunları size